Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin şekline geoid denir. Geoid şeklin sonuçları: bir. Yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru artar. iki. Ekvator çevresi kutuplar çevresinden uzundur. üç. Kutuplar yarıçapı ekvator yarıçapından kısadır. Dünyanın şeklinin küresel olmasının sonuçları. Ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısı giderek küçülür. Sıcaklıklar, kalıcı kar sınırı, yerleşme orman tarım üst sınırları, tuzluluk oranı azalır. Paralel uzunlukları, çizgisel hız azalır. Tan ve grup süreleri uzar. Aynı anda dünyanın bir yarısı gündüzü, diğer yarısı geceyi yaşar. Dünya haritası çiziminde bozulmalar olur. Ay tutulmasında dünyanın aya düşen gölgesi küreseldir. Dünya üzerinde bir noktadan aynı yöne gidilirse yine aynı yere varılır. Meridyenler kutuplarda birleşir. Kutup yıldızının görünüm açısı ekvatora doğru gidildikçe daralır. Dünyanın eksen hareketi. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketi yirmi dört saatte tamamlanır. Dönüş yönü batıdan doğuya doğrudur. Eksen hareketinin sonuçları. Bu süreçte gece gündüz birbirini izler. Günlük sıcaklık basınç farkı, meltem rüzgarları oluşur. Kayaçlar fiziksel ayrışmaya uğrar. Gün içinde güneş ışınlarının bir noktaya gelme açısı, sıcaklık, cisimlerin gölge yönü boyu değişir. Sürekli rüzgarların ve okyanus akıntılarının yönünde sapmalar meydana gelir. Dinamik basınç kuşakları oluşur. Dünyanın dönüş yönünün batıdan doğuya doğru olmasının sonuçları. Yönler oluşur. Yerel saatlerde daha doğudaki saat daha ileridedir. Sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntılarında kuzey yarımkürede saat yönünde, güney yarımkürede saat yönü tersinde sapma olur. Gölgeler sabah batıya, öğleden sonra doğuya düşer. Gölgelerin olmadığı ya da en kısa olduğu zaman öğlendir.